Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cin büyüsünü anlatacağım. Cin büyüsü üzerinize musallat edilen bir büyüdür. Yani sizin her şeyinizin bozulması için yapılmış olan bir büyü. Bu işlem hakları bozar ve sizi tamamen kötü, olumsuz duruma düşürür. Böyle bir şeye maruz kaldıysanız nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki sorun problemler ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yaptığınızda üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzluk ne varsa hepsinin ortadan kalkması için gerekli yolları size göstereceğim. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz bana. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kara büyüyü bozma nasıl olur onu anlatacağım. Kara büyü ailenin üzerine yapılıp sizi olumsuz etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlemdir. Yani hastalanmanız ve düzeninizin bozulması için yapılan bir işlem. Şimdi bu yazdığım kağıdı üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan on on beş gün içinde hayatınızda bir şeylerin güzel gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum kardeşlerim. Bekliyorum sizleri.